Selamlar, yepyeni bir kitap fuarı vloguyla karşınızdayım. ATO'daki Ankara Kitap Fuarı'na geldim. Şimdi biraz dolaşacağım. Fiyatlar nasıl, hangi yayın evleri var, neler var, neler yok. Şöyle bir göz atacağım. O zaman ne diyoruz? Hazırsak başlıyoruz.
Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down. Before you came round, I was heading for a small disaster. Before you came round, I was ready to blow me down. Let it go, go, take my body go. Take our bodies higher and higher and higher. We can go until the morning glow. We can go higher and higher. Before I was found, I felt like I could drain the ocean. Before I was found, I didn't wanna breathe out. Now my soul beats a sound loud enough to quiet the thunder. A love with no doubt, and now I'm never gonna slow down. Never gonna slow.
Haydi o zaman gelin biraz fuarın kritiğini yapalım. Fuarda indirimler var mıydı? Nasıldı? Doğruyu söylüyorum ki gerçekten komik rakamlarda indirimler vardı. Örnek veriyorum işte %10'lar, %20'ler, %30 yoktu. Gerçekten nadir kitap evlerinde %30 vardı. Fakat birçoğunuz biliyor ki zaten internetten kitap aldığımız zaman %30, %35 hatta %40'lara varan indirimlerle kitaplar alabiliyoruz. Birçok kişi de artık zaten fuarlardan ya da kitap evlerinden değil, internetten kitap alışverişi yapıyor. Buraya gelen çoğu insanda da zaten kulak misafiri oluyorsunuz. Duyduğunuz şey indirim çok fazla yok oluyor. Kitap alınıyor mu? Yayın evlerindeki stand görevlileriyle sohbet ettim. Hayır, kitap satışından da memnun değiller. Peki biz bu kitap fuarlarına neden geliyoruz? Bence insanlar kitap fuarına kitap almak için değil, yeni kitapları takip etmek, incelemek, araştırmak, daha da önemlisi sevdiği, beğendiği, takip ettiği yazarlarla tanışma fırsatları için gelecekler. Ben en azından öyle olduğunu düşünüyorum. Fuardaki duruma gelirsek de fuar gerçekten de acayip kalabalıktı. İğne atacak gerçekten yer yok. Bugün hafta sonu, yani bir fuarı daha hayal kırıklığıyla kapattık.